Ondan kaçınmak için her şeyi yapar ama o gölge tarafı içinde daimi olduğu için o taraf onu bırakmaz. Neyi yaşamamak istiyorsunuz? Nasıl bir senaryoyla karşılaşmamak istiyorsunuz?
Ve başka gölge yanlarını da bulabiliriz. Bir tane değil de başka bizi mutsuz eden, istemediğimiz özellikler de gelebilir. Bunları tek tek çalışmak lazım o zaman.
Tüm ruhsal öğretilerde içimizde bir çocuk olduğunu, onun sevgiye muhtaç olduğunu, onunla sürekli ilgilenmemiz gerektiğini, içimizdeki çocuğu bazıları büyütmekten bahsederek, onunla ilgilenmemiz gerektiğinden bahsederek aslında buna vurgu yapmışlar. Çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu konu, şimdi herkes düşün, düşünse aslında bu konuyla barışması gerektiğini bilecek. Aslında temel mantık şudur. İnsanın bir gölge tarafı vardır. Gölge tarafıyla barışmak istemez ve o kaçındığı şeydir. O yaşamak istemediği şeydir. Ondan kaçınmak için her şeyi yapar ama o gölge tarafı içinde daimi olduğu için o taraf onu bırakmaz. Hani bu neye benzer? Babama benzememeliyim dedikçe babanın özelliklerine benzersin ya. Hani babamın şu özelliğine benzemem. Aklında onu tuttukça o tuttuğun özellikle ilgili senin sürekli olarak e, içinde o konu geri geçecek aklında. Ya babama benzememeliyim, babama, babana daha çok benzeyeceksin. Gölge yanıma benzememeliyim, gölgemden kurtulmalıyım, gölgemden kurtulmalıyım, gölgemden kurtulmalıyım, malıyım, malıyım dedikçe gölgen hakkına gelir. Peki gölge yanımı nasıl bulabilirim? Hemen şunu yapabilirler bizi izleyiciler, bizi dinleyiciler. Şunu yapabilirler. Mukaddes Hanım'ın takipçileri, benim takipçilerim, ortak takipçilerimiz şunu yapsınlar, gözlerini kapasınlar. Hayatlarında olmasını hiç istemedikleri, kaçındıkları o anı düşünsünler. Yani e, neyden, neyi yaşamamak istiyorsunuz? Nasıl bir senaryoyla karşılaşmamak istiyorsunuz? Nasıl duruma düşmek istemiyorsunuz? Onu bir gözlerinin önüne getirmelerini istiyorum. Şu an bizi izleyenleri, dinleyenleri.
Düşmek istemediğimiz durumlar.
Ve evet, düşünmek istemediğimiz e, küçük düşürüldüğün, bak küçük düşürüldüğün, utandığın anı bul.
Öyle mi hocam?
Çaresiz kaldığın bir anı hayal et. Küçük düşürüldüğün, utandığın ve çaresiz kaldığın. Keşke öyle olmasaydım dediğin bir yönün bu. Ama ondan da bir türlü kurtulamıyorsun. Keşke öyle olmasaydım ama o yanımdan bir türlü kurtulamıyorum. O gözünün önüne bir görüntü olarak gelsin. Nasıl bir görüntü geliyor?
Öyle olmasını istemediğin görüntü, ondan kurtulmaya çalıştığın, öyle olmaktan kurtulmaya çalıştığın bir görüntü gelecek gözünün önüne. Şimdi birçok insan bunu söylediğim zaman bir fiziksel görüntü de geliyor. Mesela bir tane danışanım şey demişti yıllar önce bu çalışmayı yaptırdığımda. Hocam böyle çok cılız, çaresiz bir kişilik yapısı geldi gözümün önüne. Kendini görüyor aslında. Ben öyle olmaya çalışmıyorum diyor. Öyle olmamak için çok uğraşıyorum diyor. O onun gölge yanı. İşte kimin de böyle fiziksel olarak hocam böyle çok kilolu bir halim geldi, böyle hani ben öyle olmak istemem, hareketsizdim, birilerine muhtaçtım, ben öyle olmayı asla istemiyorum dediği bir an geldi. Bak o gölge yan. Nasıl olmak istemiyorsan, nasıl olmak istemiyorsan o yan senin gözünde sürekli bulunur. Peki o yanını keşfettin. Ne yapacaksın? E hocam gözümün önünde geliyor artık dedin. Şu an bilmiyorum onların gözünün önünde geliyor mu da geliyordur muhtemelen.
Benim de geldi bir yanım. Evet.
Onunla, onunla konuşuyorsun. Diyorsun ki karşına getiriyorsun onu. Senin neye ihtiyacın var? Birinci soru. Ben senin yanındayım. Ve unutma, o dışarıdaki insanların sevmesiyle, sevgi göndermesiyle iyileşebilecek bir durum değil. Çünkü sen ona sevgi göndermen lazım. İşte hoponopono yapman lazım. Ama önce onu dinle. Neye ihtiyacın var? Sen, o diyecek ki ilgi ve sevgine. Beni görmezden geldin. Sana kızgınım. Ve ona tüm bak bakışını, tüm sevgini ona ilet. Onunla ilişki, onunla irtibata geç. Onunla her gün karşılaşacağını, her gün onu ziyaret edeceğini, onu seveceğini, onu başkalarının yargıladığı gibi onu kimse hiç yargılamadan seveceğini, koşulsuz seveceğini söyle ve ondan söz al. İşte bunu yapabiliyorsan gölge yanınla barışıyorsun demektir ki bu da kendini sevmeye geçer. Ama herkesin gölge yanı vardır. Öyle olmasını istemediği, kurtulmak istediği, acıdan kaçtığı yönleri var. İşte orayla barışmak uzun sürebiliyor. Kimisi için bir ömür boyu gölge yanıyla barışamayabiliyor. Kimi insan o gölge yanıyla arkadaş oluyor, sevgi gönderiyor, onunla onun ihtiyaçlarını fark ediyor. Aynı biriyle ilgilenir gibi sevgi göndererek onu iyileştiriyor.
Müthiş.
Zaman zaman gelecek ama sen o gölge yanını iyileştirmeye devam edeceksin. Diğer şey de bu.
Ve başka gölge yanlarını da bulabiliriz. Bir tane değil de başka bizi mutsuz eden, istemediğimiz özellikler de gelebilir. Bunları tek tek çalışmak lazım o zaman.
Çok güzel olur. Yani bunlara çalışırlarsa bir e, iyileşme e, durumunu başlatırlar. Çünkü şimdi e, temelde e, tüm ruhsal öğretilerde içimizde bir çocuk olduğunu, onun sevgiye muhtaç olduğunu, onunla sürekli ilgilenmemiz gerektiğini, içimizdeki çocuğu bazıları büyütmekten bahsederek, bazıları onu e, onunla ilgilenmemiz gerektiğinden bahsediyor. Aslında bunu vurgu yapmışlar. Çok güzel vurgular var bu noktada. Ancak bunu somut olarak nasıl yapılacağını pek anlatmıyorlar. Yani içindeki çocuğu sev ama nasıl seveyim? Ama meditasyonlarla güzel oluyor. O ayrı. Güzel bir meditasyon yapıyorsun. Bilinçaltında o çocukla kavuşuyorsun. Ancak gölge yanındaki o çocuğun da bir gölge yanı olabiliyor. Küçük düştüğü, yatsındığı.
Hı.
Eğer onu bulup o çocuğun o gölge yanına hitap edecek şekilde bir sevgi geliştirirsen kendine barışık dediğimiz insan tipolojisine geçmiş oluyorsun. İşte en önemli kavramlardan biri bu. Kendinle barışık olmak. İç çatışmalardan kendini kurtarabilmiş bir insan olmak. Bu da iyileşme.
Kendiyle barışık olmak hakikaten çok zor ve çok kolay aslında sevgili hocam. Bunu bir kez fark ettikten sonra e, diğerleri dengede, huzur da arkasından gelir. İnsanın kendiyle barışık olması. İnsanın kendini sevmesi, değil mi?
Zaten şimdi kendimizle barışmadığımızda, kendimizi sevmediğimizde e, bu dışarıya otomatik olarak yansıyacak. Şu şikayette bulunmaya başlayacak. Bu kendini sevmeyen ve kendiyle barışamayan insanlar şu şikayette bulunmaya başlayacak. Başkalarıyla sık sık çatışıyorum. Bir. İki. E, başkaları bana neden değer vermiyor? İki. İşte e, neden benim sözüm dinlenmedi? Neden şu oldu? Neden bu oldu? Veyahut da çok, şu sözüne niye alındım? Niye bu kadar alınganım? Veyahut da işte bana şunu söyledi de ben şimdi bilinçaltında hep ne var burada? Kendimizle barışık olmamanın da alametleri var. Gerçekten kendimizle barışık olduğumuzda işte en başta söylediğin dinginlik, huzur, denge durumu çok daha kolay olacak. Peki yine tekrar söylüyoruz. Kendimizle barışık olmaya giden yollardan bir tanesi ne? Kendimize savaşmamak. Çünkü kendimizle savaştığımız zaman savaşan kısmı düşünelim. Savaşan kısım e, kendimizdeki bir parçadan hoşlanmıyoruz. Burası hoşlanmadığımız kısım olsun. Fiziksel olarak gösterelim. Burayı yenmeye çalıştığımızı düşünelim. Mesela buna vuruyoruz. Sen kötüsün, senden kurtulmak istiyorum. Allah kahretmesin. Niye geldim ben senden? Böyle vurduk, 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 vurduk. Bunu böyle gerçekten yendik, toprağın içine gömdük. Peki ne olacak? Bu da senin bir parçan. İçindeki bir parça. Dışarıda bir düşman yok ki. Peki bu ne olması gerekiyordu? Bunu dövdüğünde bu daha da güçlenerek gelir bu arada. Büyüyerek gelir, canavarlaşarak gelir. Şunu yapsaydım güzel olurdu. Bunu anlasaydım, bunun ihtiyaçlarını anlasaydım, buna sevgiyle kucaklasaydım, bu yanımı fark etseydim, bunu gözlemleseydim, bu yanımla barışmış olsaydım, bu, bu yanım dönüşecekti ve bu ikisi birleşecek. Ve bu belki de bir illüzyon olduğunu fark edip bunun gerçekte olmadığını fark edecektim. Böyle bir düşman yok gerçekte. İçimde de zaten beni engelleyen bir şey yok ki. Onu ben yarattım bir dönem sonra. O sahte benliğimin oluşturduğu bir şey. Ve o gerçekten canavarlaştı. Gerçekten bir form haline geldi. O formları benim gözlemlemem lazım. O formların beni etkilemesini engelleyerek uğraşırsam, yani sen çık, sen git, seni istemiyorum, sen nasılsın? İşte o e, zaten İslamiyet'te de nefis terbiyesi demelerinin sebebi bu. Bak, nefsi öldürmek demiyorlar. Ki böyle diyenler yanlış söylüyor. Nefsi terbiye etmek. Hani Hazreti Peygamber'e de öyle bir şey söylemiş. Yani ben nefsimi yenmedim, nefsimi terbiye ettim, onu Müslüman ettim demiş Hazreti Peygamber. Yani biz de nefsimizi, nefis ben demek bazen, ben duygusu demek. Bunu öldürerek gözlerimizin feri gittiğinde bir insanın nefsini öldürdüğünün, yaşam sevincinden, yaşam sevincinin kalmadığını, nefsini öldürdüğünü nasıl anlarsın? Gözlerinin feri gider. Yaşam enerjisi saç, saçmaz. Parlaklık kaybolmuştur. İşte o parlaklık yoksa bu insan yanlış bir yöntemle nefsiyle mücadele etmiştir. Nefsiyle gerçek anlamda dönüş, nefsini dönüştürmüş bir insan, onunla arkadaş olmuş, onu anlamış bir insan yaşam enerjisi doludur. Hayat doludur. Ve o canlılığı asla yitirmemiştir. O yüzden maalesef ki hani e, bazı hocalarımız, bunlar hani kastettiğim bazı hocalarımız, maneviyattaki hocalarımız o kadar çok kendilerine zulüm etmişler ki, o kadar çok kırbaçlamışlar ki bunu da kutsal bir şey olarak yapıyorlar aslında. Sanki hani kendilerine işte Allah katında yükseliyorum diye yapıyorlar. Halbuki kendilerinden uzaklaştıklarının farkında değiller. Ama çok daha e, bu işi felsefi olarak değil de e, bu işin anlayış geliştirerek, işin detaylarına inerek, felsefesine inerek yapan kişilere bakıyorsun. Onlar işte kitleleri peşinden sürüklüyor.
Bu da, bu da, bu da mesela çok zengin bir ailenin çocuğudur.
Çünkü canlılık var.
Daha sonra orada yardımlarla geçinmek vardır. Daha sonra her şeyi bırakır, bir prens gibi bırakır her şeyi ve yardım için eline bir kase alıp insanlara anlatmaya ve karşılığında işte yemek falan almaya başlar. Orada da o tabii o felsefesini geliştirdiği için çok müthiş bir şey oldu. Yine Kinizm felsefesi vardır biliyorsunuz. Kıbrıslı Zenon'un kurduğu ve daha sonra Diyojen'in geliştirdiği köpeksi felsefe denir. Yani köpek kaplarında filan yemek yedikleri için köpeklerin mamalarından o süreç içinde onun için köpeksi felsefe denir. Ee, orada da tabii ki bir tane asası bir tane cübbesiyle gezer.
E, Diyojen ve bir küpün içinde uyur. Bir tane lambası vardır, başka bir şey yok. Ama Büyük Alexander'ın da İskender'in de büyük hayranlık duyduğu bir filozoftur aynı zamanda. Tabii onlar işi felsefeye oturttukları için çok keyifli görünüyor tabii oradaki kendini azaltma. Ama normal şartlarda çok da o kadar kolay değil felsefenin dışında. Yani nefsi öldürmek, egoyu öldürmek çok kolay değil. Egonun kendi boyuna gelmesi lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bir altmışsan bir altmış olması lazım. bir yetmişsen bir yetmiş olması lazım. Değil mi?
Kesinlikle. Yani ego e, şimdi tabii başarıyla beraber ego büyüyebiliyor ya da egonun şöyle büyüme olayı var. Çevrende çok seni böyle öven insanlar varsa, mesela siyasetçilerin en büyük sorunu budur.
Hı hı.
E, işte derler ki sen süpersin, sen harikasın, senin sayende bu ülke bu duruma geldi falan. Bunları çok alırsa bu kişi e, ne olur biliyor musun? Bir süre sonra egosu çok büyür ve e, kendini e, normal olmayan sanrılar içerisinde görmeye başlar. Sa- sanrısal bir durum yaşar. O yüzden Osmanlı döneminde
Orayı kaybettiği zaman da büyük bir depresyonla birlikte, büyük bir sıkıntıyla, büyük sanatçılarda da olur bu, evet.
büyük bir depresyon yaşar. Şimdi Osmanlı döneminde bu o, padişahlar bu sıkıntıyı yaşamamak için onların danıştığı bir takım bir kurul var yani. İşte onların gidip konuştuğu, işte akıl danıştığı, fikir danıştığı, saygı gösterdiği. Böylece ne yapmış oluyor? Burada ben hala bir e, öğrenci konumundayım, yönlenen konumdayım ama halkımın karşısında evet ben orada başarılı bir insanım, güçlü bir insanım, lider bir insanım.